Evet, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Normalde video koymuyordum. Çünkü mezun olacağım Haziran'da üniversiteden. Onunla uğraşıyordum. Fakat hepimizin umuyorum ki evde olduğumuz bu süre zarfında ben de evde olmam gerektiği için evimdeyim. Ve dedim ki hani bir kişiyi, iki kişiyi bile daha fazla evde tutabilmek için ben de bir şeyler yapabilirsem ne mutlu bana diye düşündüm. O yüzden de böyle bir içerik üretme sürecine girmeye karar verdim. Tam buna karar verdiğim vakitte de iPad Pro'nun yeni versiyonunu tanıttı Apple. Bugün size bununla ilgili bilgi vereceğim. iPad Pro benim en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi ve genel olarak üzerinden geçtikten sonra düşüncelerimi de söyleyeceğim. Evet, az önce de dediğim gibi bu iPad'in elimizde pek bir görüntüsü olmadığı için Apple'ın videosunun haricinde, ki zaten onlar da videoya eklenecektir aralarda. En mantıklı anlatabileceğimiz yer burası teknik olarak. O yüzden ben de buradan gitmeye uygun gördüm. Şimdi baktığımızda kısaca hemen anlatmak istiyorum. Bir kere çok şık bir cihaz. Çok güzel. iPad Pro benim elim ayağımdır. Hala da inanılmaz derecede kullanırım. O yüzden yenisini en kısa zamanda Türkiye'ye gelmesini ve almayı bekliyorum. Bunun dışında biz 3 lens mantığıyla çıkan bir iPad Pro gördük. Ve gelişme noktaları da aslında bizim tahmin ettiğimiz gibi olan noktalar. 11 ve 12.9 inç olmak üzere yine Liquid Retina ve LCD'den oluşan bir ekranı var. Ama daha çok değişimler iç kısımlarda. Aslında Apple bunu bir etkinlikle bence tanıtmak isterdi. Lakin bu virüs Covid-19 olayları nedeniyle bunu bir basın açıklaması internet sitesinden paylaşma olarak yaptılar. Bu arada sızıntı olan iPad Pro'ların görüntüleri de genelde hep 3 kameralıydı ama kamera sistemleri birazcık da farklı. Şimdi oraya geliyoruz. Aslında Apple'ın farklılık koyduğu etmenlerin birçoğu bu site üzerinde böyle gösterilmiş. Ama bunlar daha çok hep profesyonel kişiler için gibi gözüküyor. Şimdi kamera sisteminden bahsedecek olursak iki tane kameramız var. Biri 10 megapiksel ultra wide, yani çok geniş. Biri de 12 megapiksel ve geniş. Bunlar megapiksel olarak iPhone'dan, iPhone 11 Pro'dan düşük. İlginç bir şekilde. Nedenini bilmiyorum ama mantık olarak aynı. Şimdi herkesin kafasında bir tane soru var. Bu siyah zımbırtı ne? Şimdi oraya gireceğiz zaten. Bunun adı LiDAR tarayıcı, yani LiDAR scanner. Şimdi burasında durdurdum çünkü mantığını anlatacağım. İki tane ortak lensten çalışıyor. Bir tanesi normal LiDAR sensörü kamera gibi. Diğeri de Time of Flight denilen bir teknolojiyle sizin etrafınızdaki nesnelerin uzaklığını belirliyor. Yani oradan çıkmış olan ışınların bir nesneye çarpana kadarki zamanını alıyor, matematiksel işlemini yapıyor ve 5 metreye kadar tam olarak nerede olduğunu algılayabiliyor. Muhteşem bir sistem bana kalırsa. Gerçek bir kamera inovasyonu. Yani bu tarz bağlamlarda kamerada bence bu artık ihtiyaç doğrultusunda çok şeyden ziyade daha nitelikli şey yapmak daha önemli ve bu bağlamda gerçekten çok güzel. İkisi birlikte senkronize bir şekilde çalışıyor.
Şurada gördüğümüz gibi eğer demodaki gibi ise gerçekten çok hızlı çalışıyor. Örneğin siz bu ekranda bir yastık almak istiyorsanız bunu buraya öncesinde koyup görebiliyorsunuz. Bu da oyunlar ve diğer tüm alanlar için augmented reality mantığında çok büyük avantaj sağlayacaktır. Ki bu özellikler bence Eylül-Ekim ayında iPhone'lara da gelecektir. Birkaç tane tahmin edilen görsel görülmektedir. Bu esnada iPhone 11'lerin tabii ki devamı olacak olan iPhone 12'lerle ilgili de bir video istiyorsanız aşağıya yorumları belirtin. Ben bunu dikkate alıp bu evde kaldığımız hepimizin vakitte yapmaya çalışırım. Şimdi genel olarak fiziksel özelliklerine baktığımız zaman aynı 2018 ile sadece spekülasyon listesinde Apple'ın bize verdiklerinin dışında bir değişiklik söz konusu değil. Bir de 10 gram daha ağır bir iPad karşımıza geliyor. Şimdi bunları anlatmışken çipten bahsedelim. Bizim beklediğimiz çip aslında A14X çipiydi. Fakat Apple A12Z Bionic çipini çıkararak bizi birazcık şaşırttı. Aralarındaki farkların ne olmuş olduğuna gelecek olursak 8 core grafik destekleyebiliyorken, yani 8 çekirdekli bir grafik destekleyebiliyorken şu anda eskiden 7 core yani 7 çekirdekli destekliyordu. Bununla birlikte bu sefer iPad'imizin içinde termal mimari özelliği var ve bu da içeriden ısıtmasının gayet iyi olduğunu gösteriyor. Bunun da artı olarak 2 tane performans düzenleyici var ve biz 4K editini ve 3 boyutlu modellemeleri artık cihazlarımızda yapabiliyoruz. Örneğin benim bir arkadaşım bir tramvay hattı projesinde çalışırken bunun modellemesini tamamen iPad'in içinden yükleyip iPad'in içinden yönetebildi. Yani zaten bunu yapabilen bir cihaz var. Bunun ötesine ne kadar geçilebileceğini Apple bu sene gösterecek diye düşünüyorum. Bu arada benim naçizane yorumum da şu olur. Apple zaten tablet konusunda şu anda sektör lideri. iPad Pro yani şüphesiz. Ben kimi görürsem bu profesyonel alanlarda hep iPad Pro kullanıyor. Dolayısıyla getirilen en küçük gelişmeler bile çok büyük bir gelişmedir diye düşünüyorum. O yüzden hani bence bu şekilde değerlendirmeliyiz. Ve pil ömrü olarak da onu da söylemeyi unutmayayım. 10 saatlik bir pil ömrü var. Yani telefonla, iPad'le sürekli oynarsanız tabii ki 10 saat gitmiyor ama ortalama günlük multimedya kullanımı da dahil olmak üzere beni 10 saat, hatta çok rahat bir şekilde günü %30'la bitirmeme vesile oluyor. Şimdi beni en çok heyecanlandıran yere gelelim. Magic Keyboard. Normal şartlarda iPad Pro'ların zaten bir klavyesi vardı. Fakat bu klavyeler bozuluyordu, ipleniyordu, yünleniyordu. Belki bu çok daha iyi olacak. Şimdi iOS 14 betalarında zaten bunun geleceği belliydi. Ve yüzen bir tasarım yaptı Apple. Buna yüzen tasarım diyor. Bildiğiniz tüm boyutları aynı olan orijinal bir klavye. Bu özelliğinden bahsedeceğim birazdan. Gördüğünüz gibi arkadan aydınlatması var. Arada imleç kullanımı için bu hareket ettirdiğimiz kısım var.
350 dolarlık bir fiyatı olacak ancak 2700 TL civarı. Bunun sebebi de şurada gördüğünüz gibi artık iPad'inizi şarj ederken iPad'in kendi girişini kullanmanıza gerek yok. iPad'in kendi girişinize Mac'lerinize taktığınız USB-C girişlerini taktığınızda bunu artık tamamen bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Bu arada Apple'ın da güzel bir şekilde yine reklamını yaptığı bir nokta var. Bu imleç kullanımı esnasında normal bilgisayarlarında olduğu gibi kullanacağına ikonların vesaire üzerinden geçirdiğinde onları dokunulabilir bir arayüz haline getiriyor gördüğünüz gibi. Normalde mouse bu şekilde hareket ediyorken bu dokunulabilir yerleri direkt seçiyor. Bu yazıda da bu şekilde işliyor ve diğer bütün işlerde de bu şekilde işliyor. O yüzden yine çok bence inovatif ve kullanıcı dostu bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte 5 tane stüdyo kalitesinde mikrofonu var. Normalde 3 taneydi eskiden. 4 tane de yine çok kaliteli speaker var. Bunlar 16 inç MacBook Pro'da kullanılanların aynısı. Son özellik olarak da Wi-Fi 6 var bunun içinde. Wi-Fi 6 da ne demek? %60 daha hızlı gigabit sınıfı LTE iletimi demek. Yani LTE'ye baktığımızda geçen sene 29 bandı desteklerken bu sene de 30 bandı destekliyor. Bunların Türkçesi nedir diye soracak olursanız daha hızlı internet kullanımı, daha hızlı internet aktarımı. Fiyatlandırmasına gelecek olursak 12.9 8.000 liradan başlıyor. 11 inç olan da 6400'den başlıyor. Şimdi bunları tek tek seçmeyeceğim. Hani eğer 12.9'un base modelinde kalırsanız 128 GB yanlış hatırlamıyorsam, klavye aldığınız takdirde 2800 ya da 2700, kalem aldığınızda 1000 lira derken bunun ise maliyeti 11.700 liralık full bir setup oluyor. Ben daha önce bu parayı verdim ama şunu açık bir şekilde söylüyorum ki parasını en çok hak eden ürünler listesinde bir numara bende AirPods'dur. İkincisi de iPad Pro ve onun setidir. Bunu da buradan söylüyorum.
Şimdi özelliklerini izlediniz. Bu noktadan sonra ben kendi tecrübeme geçeceğim. Benim hayatta, gerçekten günlük hayatımda en çok kullandığım ürün kesinlikle iPad Pro. Anlık notlarımı, toplantı notlarımı, gerekli ses kayıtlarını, derse giderken gereken notları, yazıları, defterleri, ödevleri, kitapları hepsini iPad Pro içinde tutuyorum. Normalde güç gerektiren video prodüksiyon işlerimi arkadaki bilgisayarımda, onun dışında bütün minimal ve ufak işlerimi ya telefonumda ya da iPad Pro'mda gerçekleştiriyorum. Bu bağlamda inanılmaz bir ürün olduğunu düşünüyorum. Fakat hani yeni gelen nasıl olur bilemem ama şu anki iPad Pro bir bilgisayarınız yoksa bence size yeterli olmayabilir. Sonuçta bir bilgisayar değil, ne kadar yaklaşmış olsa da. Bu bağlamda 11.700 lira gibi bir fiyatı oluyor tüm paketin. Bence almaya değer bir fiyat çünkü çok hayatınıza bir noktada değer katıyor. Ve ben Mayıs-Haziran civarında da bunları toplayacağımı düşünüyorum. O zaman da ayrıyeten bir tanıtım, bir fikir videosu yaparız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen günlerde de yine içerik üretmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.